Sahneye Darya Lipnitskaya davet ediliyor. Lipoçka'nın monoloğu Ostrovski tarafından.
Dasha, git. Ona her şeyi söyle. Ne istersen oku.
Ne yapmalı? Yaşamalıyız. Biz dayı Vanya yaşayacağız. Uzun uzun günler, uzun akşamlar boyunca katlanacağız. Kaderin bize göndereceği sınavları sabırla taşıyacağız. Ve başkaları için çalışacağız. Ve zamanımız geldiğinde boyun eğerek öleceğiz. Ve orada, mezarın ötesinde, acılarımızdan, gözyaşlarımızdan, acımızdan bahsedeceğiz. Ve Tanrı bize acıyacak. Ve biz dayı, sevgili dayı, aydınlık, güzel, zarif, harika bir hayat göreceğiz. Sevineceğiz ve şimdiki talihsizliklerimize şefkatle, bir gülümsemeyle bakacağız dayı ve dinleneceğiz. İnanıyorum dayı, içten inanıyorum, dinleneceğiz. Melekleri duyacağız. Gökyüzünün tümünü elmaslar içinde göreceğiz. Tüm dünyevi kötülüklerin, tüm acılarımızın merhamette boğulduğunu göreceğiz. Tüm dünyayı kaplayacak olan merhamette ve hatta hayat sessiz, nazik, tatlı hale gelecek bir okşama gibi. İnanıyorum, İnanıyorum.
Anlıyorum ki şimdi sadece özür dilerim demek aptalca olurdu. Özür dilerim.
Ben de anladım ki iyileşebilmem için sana affedebilmem gerekiyor.